Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar hatırladınız mı? Şura, şu, şura, şurada bir yer vardı. Oradan bu tarafa doğru gelmiştik. Ev yapmıştık en son. Ondan sonra uzun zaman video çekemedik. Çekmedik.
Evet.
Yani en son bu evi yapmıştık. Eve ee, şey bulacağız.
Ee, ben abimin şeyini kırmıştım arkadaşlar.
Şey neydi?
Hatırlıyorsanız baltasını kırmıştım.
Ben hatırlamıyorum. Neyi?
Baltasını kırmıştım. O kırıyordu. Odunu alıyordum.
Ha, ben hatırlamıyorum ama baltam duruyor maşı.
Odunu alıyordum. Ben koyuyordum. O bir daha kırıyordu. Ben alıyordum. Koyuyordum.
Evet.
Kırıyordum.
Ee,
Çok iyiydi.
şimdi kömür yok. Kömürümüz Eren. Kömür gerekiyor.
Abi kö- kömür bende iki tane var.
E koy şu, koy şuraya. Ben de ben de şeyi toplayacağım.
Bir tane kömür yeter.
Ya ben niye kürek almamışım ki? Yani bir kere bile kullanmadım.
Aa, bende kürek var. <laughs>
Adamda bütün eşyalar var. Bir de boş boş gülüyor.
Ben
Yani kemik tozu falan var.
var. <laughs> Var var. <laughs> Kemik var ama sadece. Ben birazcık kum alacağım ya.
Onu ben yapacaktım ama.
<laughs>
Ya sen niye gülüyorsun? Ya sen kömür topla. Var.
Abi ben bunlardan
Tamam o zaman elmas bul. Var.
ne? <laughs> Kömür var.
Haber.
Bir tane.
Aha beyaz at buldum.
Bir tane var hala.
Aha Eren.
<laughs> Hadi lan.
Beyaz atlı prens olacağım.
<laughs> Ben de elmas yani.
Ya atla beni.
Abi on tane kum yeter mi?
Eren iki, iki tane beyaz atlı prens olalım.
Abi on tane kum yeter mi?
Biri prenses, biri prens olsun. Eğer eğer yaparsam ne olur?
Ya abi ya.
Efe.
Yapma şu espriyi ya.
Eğer eğer yaparsam ne olur? Aha başıma ağrı girdi.
Arkadaşlar bu arada videoya
Eren ya ot ineği kurtardı. Tam böyle vuracaktım ineğe. Önünde ot vardı. Vuramadım.
Arkadaşlar bu arada videoya like atıp kanala abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Eren sen şey al şey. Tamam onu ben söyleyeceğim. Ee, sen şey yap, kömür. Yani kömür bul ya.
<laughs> Döndüm dolaştım senin yanına geldim var ya.
Eren kömür bul.
Ne adamım be.
Kömür bul Eren.
Oğlum burada bulacağım.
Adama kürekle vuruyorum. Sıfır hala aynı canı duruyor.
<laughs> Harbi yalnız ha. Hiç canım gitmedi.
İlk, ilk önce içerideki kıralım. İçer, İlk önce içeridekileri kıralım ki
Konuşamayan abim ya.
şey olsun.
Ta ben daha yeni taş devrine girmişim ama.
Ben de taş kaynıyor. Sen kömür bulacaksın, kömür.
Birazcık
Taş devri mağara mağara adamı olmayacak.
daha yeni taş devrine.
O da kırılmıyor.
Ben böyle yol yaparak gidiyorum bir daha buradan madene girirsem diye. Bu. Taktik oldu ya.
Evet. Ana. Küreğin şeye gitti. Kürek bitti. Küreğin canı yok.
Ben sana kürek yapayım mı oğlum?
Şanssız kürek. Aha. Eren. Şş, madenini buldum.
Meşale var mı? Abi meşale varsa alsana bana oradan.
Ee, hemen bekle. Dur bekle.
Adam kömür diyor, biz meşale diyoruz ya. Meşaleyle kömür yapılıyor ya.
Tamam. Artık daha karanlık.
Tamam, ben kendime meşale yaparım.
Eren şu an baksana.
Benim kömürüm var hala.
Şunu bir ses geldi.
Benim hala kömürüm var.
Zil sesi geldi var ya, ben Minecraft'ın seslerinden korkuyorum.
Ya çok karanlık.
Korkuyorum.
Koş meşaleyi.
Sen hala bulamadın bir şey.
Ne?
Sence?
Ne? Ya abi çekil.
Bak şimdi bir yere kıracağım. Orada şey çıkacak. Bana bakma, tamam mı? Canım benim.
Abi X-ray kullanma ya.
Hayır.
Video bitince kayıtlayınca bakacağım o.
Tamam bakarsın.
Aa kömür buldum aha.
Kullan kullanmıyorum, bakarsın.
La kömür buldum. Şeyim kırıldı.
Ben de.
Ya abi hayır.
<laughs> Eren ikimiz kullanacağız. Yazık vuramıyordu. İkimiz kullanacağız. Eren sana Eren sana ka kask verecektim. Al. Hem de bak büyülü.
Kömürleri ver.
Al. Al kask al. Ya Eren ikimiz kullanacağız bunu.
Kömürleri ver.
Ben dedim zaten.
Lan kömürleri ver.
Eren cam yapımı için kullanacağım ben bunu.
Bağlanma laneti var. Aa yedik.
E tamam, yine de kafanda olur. Sakın takma. Bir daha çıkartamaz. O yüzden ben de. <laughs> Evet. Tamam gel sana bir kazma yapalım, ondan sonra sen kazarsın.
Hileci ya.
Hileci nere?
Allah'tan kendime yedek çalışma masası cebimde yani.
Neyse. Evet. Teşekkürler. Şuradan ben hemen şey yapayım. Taş balta yapayım. Kendim.
Ben de kendime taş balta yap taş balta yapayım. Benim taş taş şeyim de var.
Bir şey atmam gerekiyor. Yani benim dört zümrütüm var.
Şu an dört zümrütüm var. Bu benim beyaz atım mı?
Benimki
Evet benim benim, benim o.
kürekle şapla vururum abi.
Ben de sana kazmayla.
Ben de baltayla vururum.
Ee, çok şey beyaz at var. Neyse. Neyse.
Benim şeyleri çalma.
Ee,
Oraya ben koydum onları.
yani
Ha, kömür yokmuş.
ben yani kömür ikimiz için kullan ikimiz kullanacağız. Işınlandı da.
Tamam, birazcık odun kırıyorum ben o zaman kanka.
O madendeki kömürleri sen al diye bırakmıştım. Senin alacağın yok.
Oğlum ben ne bileyim öyle olacağını lan. Yanlış yerden gidiyor. Yanlış yerden gidiyor aga. Daha hızlı gidebilirsin şuradan şöyle.
<laughs> Çok da hızlı gittim.
Abi benim.
Tamam bana bakmıyorsun değil mi sen ya? Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Tamam. Evet. Ya bu kömür de kas kas bitmiyor şimdi. Kas kas. Kaz gaz. Kaz gaz. Gaz gaz ne? Kaz kaz gaz ya <laughs> dur.
Bir şey oldu sana abi.
Kaz kaz bitmiyor ha. Kaz gaz <laughs> ya gaz gaz.
Aha söyledin.
Tamam gaz gaz bitmiyor işte. Bir şey olmaz, G de olsun.
Ha tamam.
Ne olacak ya?
Kaz kaz bitmiyor.
Gaz gaz bitmiyor.
Abi bak. Alt üstü diyeceğin şu. Kaz kaz bitmiyor.
Kas kas.
Kaz kaz.
Kas kas.
Oğlum ya ben. Oğlum benim de kafamı karıştırın bir dakika ya.
Kafanı mı karıştırdın? Senin kafan karıştı.
Evet.
Ya kılıça alışmışım. Bir bir bastım, elimde kömür. Şu on yedi kömür de şuraya.
Benim el... Ben de bire basınca odun çıkıyor.
Tamam on, on, on sekiz ay on dokuz kömür, kırk üç tane kumumuz var. Zaten e,
Ben kendime kılıç yapacağım zaten birazdan ya.
of mükemmel gözüküyor.
Ben ikimize kılıç yaparım birazdan.
Burası yeter. Ya, yanları görmeyek görmeyelim yeter.
Abi ben birazdan ikimize taş taş kılıç yapacağım ha. Sıkıntı yapma sen yani o yüzden.
Benim taşım var ki. Hatta sana yapayım. Yapayım mı sana? Bende var.
Yok yok ben sana yaparım.
Tamam. Hiç hiçbir şey harcamayacağım. Hmm. Bakalım, bakalım, bakalım.
Ben ikime, ikimize yaptım.
Eren benim em, demirim var. Altınım var. Hazinem var. E, çubuğum var.
Oynamıyorum oğlum ya.
Zümrütüm var.
Videoyum.
Ya benim zümrütüm var.
Abi oha ya.
Altınım var. Demirim var. Her şey.
Oğlum bende niye hiç bok yok?
Tabii hazineleri kendine alıyorsun.
E çünkü Eren. Eren hayır.
Kendine alıyorsun her şeyi tabii.
Ya.
Ben seni neden bilmiyorum ki ya.
Boş konuşuyor.
Boş konuşuyorum ha.
Eren ya çünkü ben başıyım yani. Ben şey ben ikimize eşit yapıyorum.
Başıyım ha, başıyım.
Ya ben ikimize eşit yapıyorum. Hatta şu yedi ile iki demir kazma yapayım mı?
İkimize eşit yapıyorum ama bütün her şeyi kendine almışsın.
Eren her şeyi kendine almışsın ya, ben alıyorum. Eşit yapıyoruz işte.
Neyse abi.
Evet abi. Kazma yapayım mı?
Var.
Yok, demir kazma. Demir kazma istiyor musun, istemiyor musun?
İstiyorum.
O zaman bana çubuk getir. Şaka şaka. Şurada benim şeyim var.
Neden bana dalga geçiyorsun sen ya?
İstediğin gibi dalga geçerim ya. Ya dalga geçmiyorsun. Al Eren. Demir kazma değil mi?
Ya.
O. Sandığa eşya koyuyorum, alma. Tamam mı?
Tamam.
Elmasım da varmış. <laughs> Ama bak elması kullanmamışım işte sen de varsın diye. Bak. Hatta ben şöyle yapayım ya. Ben bunu niye koymamışım ki bileme taşını? Ee, şu. Mükemmel bir sıra. Demir, altın, zümrüt, elmas.
Nasıl? Nerede sıraladın sen onları?
Bak.
Ne?
Bana bak. Bak işte iki, iki elmasımı kullanmıyorum, adaletli olsun. Ah, konuşamadım. Öyle. Oo. Ta nerede bu? Eren ben uzak yolculuklara çıkıyorum.
Bence bir tane daha fırın yapalım. Çok yavaş.
Tamam ben yolculuklara çıkıyorum bak. Eren sandığa bir şey koyacağım, almıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Eşyalarımı koyacağım.
Abi çok yavaş. Bununla, bu şeyden.
Hatta nerede, neredeyse hepsini koyacağım.
Bu fırın çok yavaş ya. Tek başına yapamaz bu fırın. Ben bu fırına tek başına güvenmiyorum.
Cam alsana ya. Camları koysana yani. Koymuşsun zaten.
Şu fırına da birazcık ekleyeceğim ben.
Tamam tamam.
Çünkü bu fırın tek başına yapamaz oğlum bunu.
Tamam yani ben yolculuğa çıkıyorum, tamam mı? Eşyalarımı koyuyorum.
Tamam, ben camları koyarım o sırada.
Şimdi ben bütün şeyler...
Abi evin e, evin girişi nerede?
Neyi?
Evin girişi.
Ha, evin girişini unutmuşuz. Onu ya onu galiba en son yapacağız demiştim.
<laughs> Ya.
Eren tahta küreğimle gidiyorum. Eren.
<laughs>
Bekle, o en önemlileri unuttum, zırhlarım. Ay canım, ateş koruması bir zırh.
Ya oğlum ya.
<laughs> Tamam.
Sende olan şeyler bende niye yok?
Bir şey diyeceğim, yanlış söyledim. Ateş koruması birdi. Ateş koruması iki. <laughs> Tamam, sana bir şey vereceğim. Senin üzerine baksana, sende bir şey var mı? Yoksa vereceğim. Tamam. Ben şimdi ha, hazine avından dön.
Bağlanma laneti vermişti. Onu da almadım ben.
Ya ha,
Bağlanma laneti var çünkü.
hazine avından döndüğümde sana ayakkabımı vereceğim.
Sanki hazine almayın diyor.
Evet. Eren. Ayakkabı işte ikisinin de ayrı özellikleri var. Kafalığımın, e, kaskımın şeyi var. Şapkamın şeyi var. Ateş koruması ikisi. Aya de, botumun da patlama koruması birisi.
Ya var ya ben. Birisi ne ya?
<laughs> Birisi. Hepsi.
Hepsi hepsi hey hey. Oğlum o ne ya?
Ne ne ne. Ay bekle Eren, ha ev haritayı unuttum, gidiyorum. <laughs> Nereye gidiyorum?
Harbi nereye gidiyorsun sen?
Haritayı bıraktım. La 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 la.
Abi ya.
Acıkırsam öldüm. Aha. Ha, aha yok. Devam mı? Yoksa aha, evet aha. Of, fena düştü.
Dur bir yere gidemez. Bir yere gidemez.
Gitmeyeceğim ki.
Abi.
Birazdan gideceğim. Ne yapacaktım ben?
Abi ne yapacaksın?
Unuttum. La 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 la.
Aa bitti. Az kaldı lan. Bitti, az kaldı yani. Bitti ama az kaldı. Yani bitmiş evet.
Ben neyi unuttum ya?
Abi sen bir şey unutuyorsun ya. <laughs> Gidip geliyorsun.
Aha.
<laughs>
Koyundan yumurta çıktı.
Abi hazine avına giderken birazcık kum kassana bana.
Ha. Ha?
Ha, hazine avında birazcık kum kassana.
Havine. Havine avına git. Heh. Hatırladım. Ne yapacağım?
Kürek mi?
Ne yapacağım? Atacak şaka.
Hayır kürek mi ya?
La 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 la.
Ay hiçbir fırın pişmiyor. Çok karanlık. Oğlum kendimi...
Kum kalmamış. Kum kufan.
Dur ben koyunu öldürüp geliyorum abi.
Aa, nasıl kum kalmadı?
Abi ikimize yatak yapmak için koyun koyun yapıyorum.
E çünkü Eren'de şey var.
Koyun yapıp geliyorum. Koyun öldürüp geliyorum.
Heh, hatırladım.
Şey var mı? Set world set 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 block ne ya?
Set block ne abi ya?
Ee, ben hangi bloktayım? Ne yapıyorum?
Abi kurt var ha.
F üçe bas. sekiz doksan altı yetmiş üç mü?
Abi kurda kemik veriyor.
Ya bana ne ya?
İnşallah olur. Hadi. Hadi. Hadi köpek.
Dur dur dur.
Hadi. Hadi kemiği köpek.
Ya F üçe basacağım.
Aa!
Bak.
Lan bir, bir köpek bir kemiğe doymaz mı lan?
Doymaz.
On köpek on kemiğe doyar.
Kafam yandı, bu ne? Aa çok iyiymiş. Eren.
Ha.
Ee, bir şey diyeceğim.
Yakınımızda mı?
Bak.
Abi bak. Aa bak.
İyi. İyi, çok iyi, iyi. Biz buradan geldik ya zaten. Toprak koyduğumuza göre biz geldik yani buraya. Burayı hatırlıyor musun yani?
Hayır.
Bir de hayır diyor.
Şu yukarıdan geçeyim. Lan.
Ya yok, burada sandıkların hepsini kırdık. Bu, yani bu sandıkları da biz ne kadar yaşarmamış. Ne yapacaktım Eren?
Neyse.
Heh bak şimdi. Eren bak şu odunu kırıyorum bak.
Ah.
Bak şunu da kıracağım bekle. Oraya. O ne? <laughs> Görenler şok. Acaba video ne kadar oldu ya? Çok merak ediyorum. Tamam daha on yedi dakika. Tamam bir yirmi bir dakika ulaşalım da. Evet şimdi şunu koyalım.
yirmi beş dakika ulaşalım mı?
Ee, Eren. Ne yapsam? Ha bekle, şunu yapacaktım galiba.
Arkadaşlar bu arada benim kanalım da var.
Bak. Set block dokuz nokta bir. Ne yapacağım buraya? Cam neydi?
Cam.
Cam.
Abi ya.
Bak. Eren. Hazır mısın? Ses tam uydu. Dört tane. Dört tane. Yine yapsana Eren bak. Bak ne yapacağım. <laughs> Ama yarım saat böyle bekledim. Evet. Düşüyordum. Sta. Sta sta sta. Set block
Abi sen bunu neden yapmıştın ya?
dokuz nokta bir. Glass. Glass. Aha. Cam yaptım altım. O cam normalde yoktu Eren.
Neyse. Evet arkadaşlar, e, evet. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde de artık hazine avına çıkarız.
Evet.
E, videomuz bu kadardı.
Oy kırıyorum oğlum.
Görüşürüz. Bu arada videoyu like atmayı unutmayın.
Benim kadar.